Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ben sizlere bu yıl yapmış olduğum ve YouTube'daki bayanlardan öğrenerek yaptığım el işlerimin sonuçlarını, efendim ne gibi e, e, problemler oluyor bu tarifleri uyguladığımız zaman kendimce bunlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi ilk modelimiz bir takım, bebek takımı. Sanırım bebek diyorum ama yani büyük oldu. seksen iki ilmekle başladım. İşte üç yaş, iki yaş aralığı için uygun. Ee, ayıcık motifli at, e, bere, e, atkısı. Bu da yaklaşık doksan santim yaptım bunu arkadaşlar. Ee, güzel oldu. Ve üç ters bir düz uyguladım atkıda. üç ters bir düzü tekrar anlatıyorum. Bunun e, tam şeyi çok zor bulunuyor. Pek çok video izledim. Olmadı. En sonunda bir yerde böyle ünlü bir markanın e, şeyi vardı, fotoğrafı. Onun altına yazmışlar. Onu uygulayınca çıktı. Yalancı Selanik de deniyor buna. Şimdi arkadaşlar üç ters bir düz şöyle iki sıradan oluşuyor. üç ters bir düz yapıyorsunuz. Geriye dönerken ee, bir ters bir düz, ondan sonra üç ters bir düz, üç ters bir düz şeklinde gidiyor. Ee, böyle çok değişik anlatmışlardı. Yok şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz ama olmuyor. Ee, bunun tarifini e, birkaç video altta yine detaylı bir şekilde anlattım. Çünkü çok zor buldum ben de bu üç ters bir düzü. Evet arkadaşlar. E, ve Prenses Bere, bunu da yine YouTube'dan öğrendim. Sanırım Kendimce Örgüler kanalı. Şimdi arkadaşlar burada biraz sıkıntı yaşadım. Çünkü e, bunu anlatan hanım doksan iki ilmekle başlıyor. İşte on yedi sıra lastik örüyor. iki düz, e, iki, iki düz bir ters. Arttırma yapıyor dört kez. E, Ve ondan sonra eksiltme yapıyor. Bu eksiltmeleri biraz eksik anlatmış kendi kanalında. Ee, bunu ben şöyle yaptım arkadaşlar. Arttırma yaptıktan sonra doksan iki ilmekle başlıyoruz. yüz altmış dört ilmek oluyor buraya geldiğimizde. Her sırada on altı ilmek eksiliyor ve dört sıra eksilttikten sonra işte hanım demiş ki iki, iki kere kes, işte a işte otuz altı idi on sekize düştü falan ama otuz altı olmuyor. dört defa kesme yaptığımızda yüz ilmek kalıyor burada. Ben kesmelere devam ettim beş altı sıra daha. Sonra bir kes bir ör, bir kes bir ör. Ondan sonra iki, iki, iki kes. Yani şurasını biraz, e, eksik anlatmış. Yorumlarda da yazmışlar. Çok ilmek kalıyor falan gibi. Artık burası size kalmış. Yani birden iki keserseniz, iki iki keserseniz hemen büzüşür. E, bir de bakın bu hobi şey, hmm, Elite Baby ipleri biraz kalın. E, yani bu tabii üç yaş ve üzerine oldu kalın ip olunca, üç buçuk numarayla örünce. Yani bunlardan değil de bebe iplerinden ince olanlar var. Ben onun ilk ördüğümü ondan ördüm. Yani o bayanın hangi marka demişse onu alarak ördüm. O markanın ince oluyor ipleri. Fakat bundan ve üç buçuk numara misine ile ördüğünüz zaman bakın büyük oluyor. Bu gül motifini yine YouTube'dan öğrendim. yetmiş tane zincir çekip tığ işi, on yedi tane boşluk bırakıp onları doldurdum sekizer tane. Çok kolay, pratik yapılıyor. Evet, prenses bebe, e, şeyi, beresi. Bunu ince iple yapacağız arkadaşlar. İnce bebe ipinden yapacağız. Evet, kaldıralım bunu. Şimdi ben bunun beyazını da yaptım. Ve, e, gerçi ben bu yaptıklarımı hobi olarak yapıyorum ve, e, kendi torunlarıma birçok yaptım. Öğrencilerime hediye ettim, sevdiğim öğrencilerime. Bunları da Üsküdar'daki Çocuk Esirgeme Kurumu'na hediye edeceğim. E, sonbahar geldiği zaman bu yıl ben yaptım bunları. Yazın artık örmem. Bakın beyazı İp ne kadar ince olursa yani o kadar küçülüyor. Fakat bayan bir yaş için doksan iki ilmek demiş. Yani bunu mesela ben bir öğrencime yaptım. on iki ilmek arttı. Yani yüz, yüz iki ile yaptım. O zaman genç kızlara oluyor bu. Fakat benim sekiz yaşındaki torunuma doksan iki ilmek oldu. Tiftik ipi olursa daha, e, güzel oluyor arkadaşlar. Yine, e, bunun pomponunu yapacağım. İp bitmiş. Yine doksan ilmek civarı örüyorum. Bu da üç ters bir yüz ve şeyi arkadaşlar, bu da kollu hırka şeklinde. Bakın bu iki yaş, üç yaş. Yani zaten bir yaşa kadar çocuklar böyle yünlü yelek falan giymezler. Yani daha küçük bebek oldukları için. Yani boğar onları diye düşünüyorum ben. O yüzden iki yaş ve üzeri örüyorum.
Hani bir yaş zaten e, şeyleri var onların. E, penyeden, yünden. E, bu da hırka yine YouTube'dan Elif Prense, Pren, neydi soyadı ya? <laughs> Elif Hanım'dan öğrendim. Elif Hanım maşallah hem patik öğretiyor hem e, hırka, bebe hırkaları öğretiyor. Burada ilk kez arkadaşlar yaka düşürme uyguladım. Yaka düşürmenin ne olduğunu öğrendim. Yani iki örüyoruz, e, şu artırmadan sonra iki ör şey, nasıl bakayım? Evet, iki ör geri dön. iki ör geri dön, iki ör geri dön. Burası sekiz ilmek olacak yalnız. Yani dört sırada bitecek. Çok güzel oluyor yaka düşürme. Ee, bakın, yani çocuğun boğazını tırmalamaz. Evet, Elif Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Prenses Bere aşık oldum. Fakat o hanımın ismi yazmamış. Kendimce Örgüler kanalı. Çok teşekkür ediyorum Prenses. Bizlere bir şeyler öğrettiğiniz için. Hani bir hadis var ya, bana bir kelime öğretinin bin yıl kölesi olurum. Yani o kadar önemli bir şey ki bakın ben hiç bilmiyordum böyle teknikleri. Sadece düz örgü, te- ters örgü, hobi amaçlı boş vakitlerimde e, yapıyordum. Yine bakın V yaka yapmayı öğrendim burada. Bu biraz büyük. Hani on iki yaş üzeri. Ama bakın V yakayı açarak kollu. Kol yapmak çok zor biliyorsunuz hırkalarda. Aynı şekilde yine bir bayan daha var. Bu da ense oyuntusu yapmayı da ondan öğrendim. Çok kolaymış ense oyuntusu aslında. Ee, bu arka taraf yatıyor biraz ense oyuntusu yaptığınız zaman. Ee, şuradan ne kadar e, keseceğiz ve bu tarafa doğru kesmeler yapılacak. Harika anlatan hanımlar var. Bazı hanımlar da öğrenmeyelim diye acayip acayip e, şey yapıyorlar. <laughs> İlmek atmaları falan böyle çok tuhaf oluyor. Yine bunun ım, ünlü bir e, yün markası adına açılmış bir YouTube kanalı var. Oradaki bayan da çok güzel anlatıyor. Kendisine çok teşekkür ederim. Bebe elbisesi yaptım. Bakın çok şeker durdu. Bunun içine mesela bir kısa kollu penye, altına da kilotlu çorap, e, böyle giyebilir çocuk. Bunun beyazını da yaptım. Tabii bir takım oynamalar yapıyor. Bakın e, burada yeni bir teknik öğrendik. Eteğini görüyor musunuz? Ne güzel duruyor. Evet. Evet, çok uğraşmıyorsunuz aslında. Yani birebir uyguladığınız zaman o hanımın yaptıklarını pat diye çıkıyor.
Bunun beyazı biraz, e, ilk bunu yapmıştım sanıyorum. E, orada biraz ayarlayamadım. Biraz acemi işi. Bakın çok bol oldu bunun bel kısmı. E, sonra ajandama not aldım. Tekrar tekrar dinledim. Bu kaç ilmek olması gerekiyor filan. Bakın burada acemiliğime <laughs> gelmiş. Bayağı bol oldu. Yeşil gibi durmadı. Bakın yeşilde iyice birkaç kere dinleyince videoyu aynısı çıktı ortaya. Bakın beli daha güzel duruyor burada. Dökümlü harika, tam oldu yani. Anlattığı gibi ikinci yapışımda güzel oldu. Bu da yine üç ters bir düzle yaptığım bere çalışmam. Ee, bu da küçük iki yaş için. üç ters bir yüz berede çok güzel oluyor. Açmıyor. Ve en son yaptığım, yeni bitirdiğim arkadaşlar, ünlü bir mağazanın adı verilmiş bu modele. Üçlü ajurlu bebe yeleği. Bunu ilk kez yaptım. Çok merak ediyordum. Şimdi bununla ilgili biraz e, düşüncelerimi anlatayım. Bir kere bu böyle be, e, baby ipleriyle yapılmaz. Benim düşüncem o. Olmadı yani. Göründüğü gibi, fotoğraftaki gibi çıkmadı. Delikler gözükmüyor. Ee, şimdi bu ince ebruli, böyle kahverengi, sütlü kahve tonlarında ebruli patik ipleri var. Hem ince hem sert duruyor. Annem kullanıyor onu patik yaparken. Bir kere onunla yapılırsa delikler daha güzel gözükecek. Bakın burada bebe ipleri yumuşak olduğu için e, yayvan durdu yani bu ajurlar. E, yaka düşürme, gene bombe yaka düşürme. E, kollar. Onun dışında, ip dışında arkasına bakalım. Tabii ilk kez yaptığım için hata çok. <laughs> Mesela kolu keserken şurada bayağı bir bırakmışım yani. Burada devam, bakın boşluğu görüyor musunuz? Normalde iki düz iki ters yaparak yeni ajur yapılıyor ama burada bayağı kolları şey yaparken boşluk kalmış. Evet, ip dediğim gibi ip, baby ipleri yerine sert ve ince ebruli iplerden yapılırsa e, bu delikler net gözükür. Aslında e, bu hani Beymen modelli bebek yeleği deniliyor ya, tek ajur yapılıyor. Tek ajur yapıyordum ben ama baktım delik gözükmüyor. O zaman üçlü yapayım delikler gözüksün diye şey yaptım ama gene olmadı. Neden? İp ince ve sert olmalı. Burada bakın ütüledim de yani ben bunu bir de.
Evet, bunları ben dediğim gibi e, Üsküdar torunlarıma yaptım artık. Hırkaları, bereleri öğrencilerime de hediye ediyorum. Bu sene yani iki bin yirmi dört kışından efendim Mayıs ayına kadar yaptığım çalışmaları ben Üsküdar'daki Çocuk Esirgeme Kurumu'na vereceğim arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.